Arkadaşlar herkese merhaba. Erenya YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizler için manyak bir video çekiyoruz. Söz Simay'da ben bir şey demek istemiyorum.
Peki ne yapacağız bu videoda? Ee, biliyorsunuz ki altı ay önce bir video paylaşmıştık. Eğer onu izlemediyseniz kartlardan ulaşabilirsiniz. Abimler askere gitmiştim. Eren abimi aldık biz Allah'ın izniyle. O, onun askerliği bitti. Şimdi sıra Eray abi de, onu almaya gideceğiz.
Bitirdim.
Onu da özlemişsinizdir yani bir kişi eksik. Alkışı bekleyen biri olması lazım normalde. Bugün onu almaya gideceğiz. Siz de bize eşlik edeceksiniz. Aynı zamanda bu videoda daha başka neler olacak? Tatile gideceğiz. Ondan da bahsedeceğiz. Yani evet, bu videoda bunlar olacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Eray abi teşekkür ederiz. Eray abi seni almaya geliyoruz. Bekle bizi. Bekle bekle.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Erenya YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. altı ay sahalarda yoktuk. Ama tekrardan Allah'ın izniyle aranızdayız arkadaşlar. Askeriyeden çıktık, Çanakkale'den. Askerlik anısına gelecek olursak onunla ilgili bir program yapar mıyız başkanım?
Olabilir. Evet.
Yaparmışız İnşallah. Ama askerlik nasıl diye sorarsanız arkadaşlar, yani biraz güzeldi ama yüzde sekseni bayağı zorlayıcı ve ağır geçti. Ama yine de geçti, bitti. Yani çok mutluyuz. Hayırlısıyla inşallah. Askere giden arkadaşlara da şimdiden hayırlı tezkereler, yeni geleceklere de bol başarılar mı diyeyim, ne diyeyim artık bilemiyorum.
Arkadaşlar biz şu anda abimi alıp direkt Antalya'ya geldik.
Evet.
Antalya'da şu anda kahvaltı yapacağız.
Yani çok güzel bir kahvaltıcıdayız bu arada.
Aynen.
Reklam vermeyelim. İsim vermeyelim.
Reklam değil ama zaten ismini gördünüz videoda.
Ama çok güzel bir kahvaltı. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Biz bir kahvaltımızı yapalım. Siz şimdi kahvaltıyı izleyin.
Saçımız başımız da dağılmış.
Olan var, olmayan var. Ama yapacak bir şey yok.
Denizin arka bahçesi değil. O da olur. Sağ olun, çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Yiyeceğiz baba.
Herkese merhaba. Şu an Antalya Kemer'deyiz. Yanımda Eray ile Simay da var.
Merhaba arkadaşlar.
Nasıl hissediyorsun Simay kendini?
Güzel burası ama çok sıcak.
Eray sen?
Canlı canlı, çok canlı, heyecanlı.
Değil mi? Çok güzel. Biz çok beğendik Antalya Kemer'i.
Yanıyor yanıyor.
Bakalım bir sonraki durağımız neresi?
Baby, you got a bright future behind you.
Treat you better. Bless them and there ain't no stress in this one is straight for the girl them.
We, we don't have to worry about nothing. 'Cause we got the fire, and we burning one hell of a something.
And you can tell me if I'm off, but I see it on your face.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün tekrardan tatilimiz devam ediyor. Kemer'deyiz yine. Beylik Dağı'ndayız şu an. Kahvaltı yapacağımız yerdeyiz. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Eray da yanımda.
Arkadaşlar hepinize günaydın.
Şöyle göstereyim.
Şu anda tatil vlogunun ikinci videosundayız arkadaşlar. Ver abi istersen ben tutayım.
Ben tutayım.
İkinci videosundayız şu anda. Şu manzaranın güzelliğine bir bakar mısınız? Çok güzel, çok mükemmel. Kuş sesleriyle beraber bir kahvaltımızı yapacağız. O zaman daha fazla sizleri tutmadan kahvaltı yapalım.
Konuş konuş, müzik gelecek.
Aynen. Bir de seviyorum ne de sen. <laughs> İnanıyorum ne de var var var. Allah lütfen arkadaşlar.
Eray abi.
Tamam abi. Oh yeah. Evet arkadaşlar.
Şu anda Faselis'e geldik ve müze kart alacağız. Tekrardan selam arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda kahvaltımızı yaptık. Ee, şu anda Kemer Faselis'teyiz arkadaşlar. Ee, ufak bir tarihi müze yer. Ayrıyeten bir de plajı varmış. Orada da yüzeceğiz.
Ve çok güzel bir yermiş.
Evet.
Önerilen bir yer. Zaten Google'dan aratırsanız hani gidilmesi gereken yerlerde direkt çıkıyor.
Aynen. Belki gidenler de bilir, güzel bayağı. Şimdi göreceğiz. Ee, şimdi müze kart için sıradayız.
Aynen. Evet, müze kart alacağız. Bu arada fiyatı güncel olarak iki bin yirmi iki tarihli altmış lira.
Evet. E, bilet almayın arkadaşlar. Bilet alırsanız sadece doksan T L.
Aynen.
Öyle çok pahalıya gelir bir defalık.
Bilet daha pahalıya geliyor. Şimdi müze kart alacağız.
Müze kart her zaman daha iyi arkadaşlar. Müze kart alın.
Müze kart alırsak başka yerlere de direkt kolaylıkla gidiyoruz.
Evet. Bir senelik ücreti altmış T L.
Aynen.
Tamam, daha fazla o zaman sizi tutmadan şimdi Faselis'e.
Şimdi biz bekliyoruz öyle.
Değil mi?
Roma hamamındayız şu anda.
Evet abi, ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Tamamen tarih kokuyor.
Ama bu Romalılar inşaat işini biliyor ya. Rizeliler, Müzeliler hikaye.
Abi
Şuraya bak. Kaç senelik malzeme. Simay'cığım ne düşünüyorsun?
çok güzel gerçekten. Şimdi ikide bir videoda da çok güzel, çok güzel.
Bence de.
Evet arkadaşlar.
Sitemize hoş geldiniz. Ev turu için gelmiştiniz.
Roma bin dört yüz elli iki.
Buyurun. Buyurun. Burası giriş kısmı. Burada çok bir hava yok. Bir numara falan.
Hmm. Biraz sade renkleri kullanmışsınız.
Öyle ya.
Hop.
<laughs> Hadi kapat. Tamam tamam. Çek.
Gitmeyelim mi oraya? Yine öyle bir şey yapalım.
Simay şu arayı çek.
Abi.
Ver bana.
Abi bir dakika.
Bismillah. Atla. Allah. Allah. Bismillah.
Dayı da ne rüzgar çıkarttı ya.
Bismillah. Konuşun. Çekiyorum. Arabamıza saldırmaya çalışan üç korsan şu anda. Evet. İstanbul trafiği atacağım size. <laughs> Arabamıza saldırmaya çalışıyorlar şu anda.
Burada dalga gibi bir şey var ya. Bekle oğlum şey.
Bir lira be. Abi be.
Ver şöyle bir lira gitti ya.
Valla bozuk yok. Kredi kartı geçiyor mu? Allah atarım seni içeri. Nasıl bozuk yok?
Gel gel bu tarafa git.
Sibay gel Sibay.